Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Aniden bitecek niyeti bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi zorluklar, hangi durumlar aniden bitecek, bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili ikizler, tembellik ve üşengeçlik. İşlerin ne kadar sorunlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa onlusu, tılsım onlusu, kılıç ikilisi, kupa yedilisi, kupa şövalyesi, aşıklar kartı ve tılsım sekizlisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada onlu vadelerden bu yana on ay, belki de on yıllık süreçten bu yana aile içerisinde çözülemeyen, bir türlü dengeye gelemeyen parayla ilgili bir durum önümüzdeki sekiz gün sekiz haftalık süreç içerisinde çözülecek. Yani uyumlanan arkadaşlar için videoya denk geldiğiniz andan itibaren onlu vadelerden bu yana çözülemeyen aile içerisinde para kaynaklı bir durum sekiz gün sekiz haftalık bir süreç içerisinde sizin çabanızı, sizin emeklerinizi artık dengeye gelecek. Şimdi bu daha çok bir miraslık durum olabilir. Ortak bir yatırımın sonucunda yaşanılan anlaşmazlıklar olabilir. Alacak verecek durumu olabilir. Böyle bir etki var sevgili İkizler Burcu. Bir diğer enerji ise Akrep, Yengeç, Balık, bir de yine sizin elementinizden Kova, Terazi, İkizler etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Bu kişiden alacağınız duygusal bir adım e, her ne kadar sizin kafanızı karıştıracak olsa da e, bu kişiye bir şans, bir fırsat verebilirsiniz. Yani buradan e, sorumluluk bilincinden uzak bir kişiye karşı her ne kadar güven problemi yaşıyor olsanız da onun gerçekten tabiri caizse kendine çeki düzen vereceğine inanmıyor olsanız da duygusal olarak bir şeyler bitmemiş, devam ediyor olabilir. Bu yüzden de kafa karışıklığı yaşamanıza rağmen bu kişiye bir şans, bir fırsat verebilirsiniz ki bu kişi sizi kazanmak konusunda oldukça kararlı. Bu bir partner durumu olabilir, eş durumu da olabilir.
Kupa Prensi, Değnek Onlusu, Kılıç Şövalyesi. Çalışan sevgili ikizler, yine sizin elementinizden terazi burcu baskın olmakla beraber terazi ve başak etkili bir kişiyle bir güç yarışı içerisinde oluyor olabilirsiniz. Ego yarışı içerisinde oluyor olabilirsiniz. Yani burada ego savaşlarının olduğu, sizin e, üzerinizde hakimiyet kurmak isteyen, sizin üzerinize güç kullanmak, güç elde etmek isteyen kişi ya da kişilere karşı verdiğiniz bir bireysel mücadele enerjisi var. Her ne kadar çalışmaya, üretmeye, emek vermeye devam ediyor olsanız da bu kişi ya da kişilerin size karşı davranışları, tutumları, yaklaşımları sürekli bir sizi istemediğiniz rekabete çekme çalışmaları sizi mental anlamda yoruyor. Hatta tükendiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Burada yaşayacağınız bir gelişme, duyacağınız bir söz bardağı taşıran son damla olabilir. Çünkü artık burada hani bir şeyleri siz de e, mücadeleye döndüreceksiniz. Yani bu kişilere ayna olacaksınız. Onlar ne yapıyorsa siz de aynı yaklaşımla ilerleyecek olabilirsiniz. Burada artık duygularımla değil, mantığımla ilerleyeceğim dediğiniz bir süreç etkisi var. Aynı zamanda burada terfi, yükseliş, konumuzu sağlamlaştırmak, kendi gücünüzü, kendi yeteneğinizi, kendi potansiyelinizi göstermek gibi bir niyetiniz olabilir. Bununla da ilgili çok güzel fırsatlar elde edeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Değnek onlusu aynı zamanda e, sorumluluklar altında tabiri caizse ezilmektir arkadaşlar. Aynı anda birden fazla sorumluluk almak, aynı anda birden fazla sorumlulukla ilgilenmek, e, durumla ilgilenmek. Burada kendinize de zaman tanımanız gerektiği konusunda kartlar uyarıda bulunuyor. Yani her şeye koşturmak, her şeyi çözmeye çalışmak, her şeye yetişmeye çalışmak sizi değerli kılmaz. Tam tersine sizin sınırlarınızın olmadığını e, itibar yaratacağı için bir değersizlik duygusu da yaratabilir. Kupası, kılıç onlusu, değnek kraliçesi, tılsım kraliçesi ve kılıç altılısı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada önümüzdeki altı gün ve altı haftalık süreçte bir kısmınız için altı aylık süreç de olabilir. Bir geçiş dönemi var. Yani dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, kendinizi içsel anlamda daha huzurlu, daha güvende hissedeceğiniz, parasal sıkıntıların çözüldüğü, iş hayatınızda, kariyer hayatınızdaki o sıkıntıların dengeye geldiği bir dönem olacak. Özellikle de burada Aralık ayı çok baskın olmakla beraber Aralık ayına kadar parayla ilgili bir sorun sizin için çözülecek, alacağınız bir destekle beraber. Bunu illaki Aralık ayı demiyorum arkadaşlar. Aralık ayı çok baskın olmakla beraber Aralık ayına kadar. Aynı zamanda bir kısmınız eğitim amaçlı, iş amaçlı başka bir şehre, başka bir ülkeye taşınabilirsiniz. Bununla ilgili bir karar alabilirsiniz. Çünkü burada sizin için bir süreç bitiyor. Aynı zamanda yeni bir sürecin başlaması enerjisi var. Çok geldi, karıştıracağım bir daha.
Bir de sevgili ikizler, yay etkili bir kişiyle yüzleşme niteliğinde bir konuşma yapabilirsiniz. Eş partner durumu olabilir, kardeş olabilir, anne baba olabilir ya da aile kadar yakın gördüğünüz bir ya da birileri de olabilir. Yay etkili bir kişiyle yüzleşme niteliğinde bir konuşma yapacaksınız. Sizin için bir sayfa kapanacak. Herkes tabiri caizse eteğindeki taşları dökecek. Burada daha çok bir ya da birilerinin sebep olduğu bir anlaşmazlık durumu olabilir. Yani ikinizin arasını bozmak isteyen, sürekli ilişkiniz, evliliğiniz ya da e, aileniz üzerinde gölge oluşturmak isteyen kişi ya da kişilerin yarattığı bir sorun da olabilir. Çünkü burada gerçekler artık e, aydınlığa dönüşecek. Yani gizli saklı ne varsa onlar ortaya çıkacak sevgili ikizler. Evet, iki kart kendini attı. Aziz kart ve The Tılsım Şövalyesi. Şimdi burada büyük bir nasip, büyük bir kısmet var arkadaşlar. Özellikle de resmi kurumdan beklediğiniz bir haber varsa, bu evraklarınızın sonuçlanması, başvurunuzun sonuçlanması ya da atama, atama gibi bir durumunuz varsa, burada hayatınızda, eğitim ve kariyer hayatınızda köklü bir değişim yaratacak bir sonucun, bir evran elinize geçmesi enerjisi var. Resmi kurumdaki işleriniz dengeye gelecek. Aynı zamanda elinize geçecek olan büyük bir nasip, büyük bir kısmet enerjisi var. Başak ve Boğa etkili bir kişi tarafından. Yani burada iki ayrı enerji var. Bir kısmınız için resmi kurumdan beklediğiniz bir sonucun, bir evran elinize ulaşması. Bir kısmınız için ise Başak ve Boğa etkili bir kişiden beklediğiniz bir desteğin, bir haberin, bir fırsatın size sunulması. Ama burada yavaş ve sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz, uzun bir süre etki alacağınız bir sürecin başlaması enerjisi var. Son bir kart daha çekeceğim. Tılsım dokuzusu. Bu ne bolluk, bu ne bereket sevgili ikizler. Özellikle toprak etkili sevgili ikizler burcu. Yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Önümüzdeki dokuz hafta, hatta dokuz aylık süreç sizin için para ve iş kapınızla ilgili bolca fırsatlar elde edeceğiniz, bolluğu, bereketi, şansı derinden hissedeceğiniz, yatırımlar yapacağınız ve kariyer hayatınızda o isteklerinizi tek tek gerçekleştireceğiniz bir dönem olacak. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Özellikle de yurt dışı, yurt dışı bağlantılı niyeti olan arkadaşlar, sevinç gözyaşları dökeceğiniz bir haber, bir sonuç, bir evrak sonunda gelecek. Hayatınızda bir döngü tamamlanıyor. Yeni bir döngü başlayacak. Olumlu bir döngü arkadaşlar. Kutlamalar yapacaksınız. Yakın çevrenizde bol bol vakit geçireceğiniz, sosyalleşeceğiniz, yeni kişilerle tanışacağınız, yeni ortamlara katılacağınız bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de üç hafta ve üç aylık süreç sizin için sosyal hayatınızda oldukça aktif olacağınız bir süreç olacak. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.